İçme suyu olmayan köyümüzü de bırakmadık. Artı yetmedi. O zaman vekilimizle beraber yine çalışırken sulama suyu çıkarmadığımız köyümüzü de bırakmadık şu anda. Ve her zaman şunu söyledik. Biz Göksu Nehri ile Ermenek Çayı'nın su çatında birleşip Akdeniz'e aktığı Mezopotamya bölgesinde yaşıyoruz diye ifade ediyoruz Mut'umuzu. Hakikaten Mut'umuz bu yönden çok güzel zenginliklere sahip. Mikroklima iklime sahip olduğu için meyvelerimizde hastalık oranı çok düşük ve dolayısıyla kimyasal ilaç kullanma oranı da çok düşük oluyor ve organiğe en yakın ürünler ve organik ürünler de üretilebiliyor. Ve inanın ilçemizin insanları da meyveleri kadar sıcakkanlı ve güzel insanlar. Dolayısıyla buraya gelen insanlar hep homojen bir yapı. Genelde yörük kökenli insanlarımız ve insanlarımız misafirperver, dışarıdan gelen insanlara saygılı, sevgili ve üretken ve aynı zamanda ürettiğini de doya doya tüketebilen bir yapıya sahip bizim insanlarımız. Bunun için de Mut halkıyla gurur duyuyoruz. Ve inşallah vekilimizle beraber de bu iki günü dolu dolu sizlerle beraber, hep beraber esnaflarımızı ziyaret ederken, pazar yerlerimizi ziyaret ederken, köylülerimizi ziyaret ederken onların sorunlarını dinleyerek ve çözebildiklerimizi çözeceğiz. Çözemediklerimizi de yeniden çözmek için çalışacağız. Dersimize çalışacağız. Onun için arazideyiz. Onun için halkımızla buluşuyoruz. Vekilimiz de onun için bizim aramızda. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Onlara da sizin adınıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.